Merhaba sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde tam sayılarla toplama ve çıkarmayı süper bir şekilde işlemiştik. Bugün ne yapıyoruz? Tam sayılarla çarpma ve bölme işlemine geçiyoruz. Yine en pratik ve en anlaşılır şekilde konumuzu işleyeceğiz ve dersin sonunda bu işi tamamen bitirmiş olacaksınız. Kağıdınız kaleminiz hazırsa hemen başlayalım. Değerli gençler, tam sayılarla çarpma yaparken kullanacağımız çok basit bir mantık var. Bakın şimdi, çarptığımız tam sayıların işaretleri eğer aynıysa bu çarpımın sonucu pozitif oluyor. Yani artı ile artının çarpımı yine artı, eksi ile eksinin çarpımı yine artı oluyor. İşaretler aynıysa sonucumuz pozitif diyoruz. Eğer işaretlerimiz farklıysa bu durumda arkadaşlar çarpımın sonucu negatif oluyor. Yani artı ile eksi veya eksi ile artı çarpıldığında sonuç ne olacakmış? Negatif, yani eksi olacakmış. Hemen örnekler üzerinde bunu çok daha rahat bir şekilde kavramanızı sağlayalım. Birinci örneğe baktığımızda artı 3 çarpı artı 5. İşaretlere baktınız, artıya artı. İşaretler aynıysa sonuç pozitif olacak dediniz. 3 kere 5 15. Olay bitmiştir. Cevabımız artı 15. Alttaki örneğe baktınız. Eksi 4 çarpı eksi 6. İşaretler eksiye eksi. Yani işaretler aynı. Demek ki bunun sonucu pozitif olacak diyorsunuz. Ardından 4 kere 6 24. Cevabımız artı 24 oluyor. İzleyeceğimiz yol bu. Yani artı ile artının çarpımı yine artı oluyor. Eksi ile eksinin çarpımı yine artı oluyor. İşaretler aynıysa sonucumuz pozitif. İşaretler farklıysa bu sefer sonucumuz negatif olacak. Yani artı 2 çarpı eksi 10. Bakın biri artı, diğeri eksi. O zaman işaretler farklı, sonuç negatif dediniz. 2 çarpı 10 20. Cevabımız eksi 20 oldu. Öndekinin artı veya eksi olmasının bir esprisi yok. İşaretler farklıysa sonuç negatif oluyor. Eksi 8 çarpı artı 2. Eksiye artı. İşaretler farklı. O zaman sonuç negatif olacak dediniz. 8 kere 2 16. Cevabımız eksi 16 oldu. Kaptınız mı? Kaptınız. Geçiyoruz bölme işlemine. Değerli arkadaşlar, bölme işleminde hiçbir olay yok. Çarpmayı öğrenenler artık bölmeyi de öğrenmiştir. Kural aynı. Ne diyeceğiz? İşaretler aynıysa sonucumuz yine pozitif olacak. İşaretler farklıysa sonucumuz yine negatif olacak. Yani artı bir sayıyı yine artı bir sayıya böldüğünüzde sonuç artı çıkacak. Eksi bir sayıyı eksi bir sayıya böldüğünüzde sonuç yine artı çıkacak. İşaretler aynıysa sonuç artı. Gayet basit.
Eğer işaretler farklıysa, yani artıyı eksiye bölerseniz veya eksiyi artıya bölerseniz ne olacak? Sonuç negatif olacak. Örneklerimize bakalım. Artı 20 bölü artı 5. İşaretler aynı. O zaman sonuç pozitif dediniz. 20'yi 5'e böldünüz 4. Cevap artı 4. Olay bitmiştir. İkinci örneğe baktık. Eksi 30 bölü eksi 6. İşaretler eksiye eksi. İşaretler aynıysa sonuç pozitif olur. Yani eksinin eksiye bölümü artı olur dediniz. 30'u 6'ya böldünüz 5. Cevabımız artı 5 oldu. İşaretlerimiz aynıysa yine sonucumuz pozitif çıkacak. İşaretler farklıysa arkadaşlar ne oluyordu? Sonuç negatif oluyordu. Yani artının eksiye bölümü ne olacak? Negatif olacak. 24'ü 3'e böldünüz. Kaç kere var? 8 kere var. Bakın 8 kere 3 24. Dolayısıyla cevabımız eksi 8 olacaktır. Son örneğe baktık. Eksi 44 bölü artı 2. Eksiyi artıya bölüyoruz. Yani işaretler farklı. O zaman sonuç negatif olur dediniz. Eksiyi yazdınız. 44'ü 2'ye böldüğümüzde 44'ün yarısı 22'dir. O zaman cevabımız eksi 22 olacaktır. Bu iki kuralı asla unutmayacağız. İşaretler aynıysa sonuç pozitif, işaretler farklıysa sonuç negatif. İster bölün, ister çarpın, problem yok. Evet, geçiyoruz diğer kısma. Arkadaşlar şimdi sizler için birkaç tane notum olacak. Bunlara da odaklanıyorsunuz, eksiğiniz kalmıyor. Çarpma işleminin etkisiz elemanı nedir? 1'dir. Yani bir tam sayıyı 1 ile çarptığımızda sonuç yine bu tam sayının kendisine eşit olacaktır. Hemen birkaç örnekle bunu beraberce görelim. Artı 9 çarpı artı 1. Bakın artı 1 neydi? Etkisiz elemandı. Dolayısıyla arkadaşlar sonuç neye eşit olacak? Artı 9'a eşit olacak. Çünkü bir tam sayıyı etkisiz eleman olan 1 ile çarparsak ne olur? Sonuç bu tam sayının kendisine eşit olur. Eksi 25 çarpı artı 1. Sonuç değişir mi? Değişmez. Cevap ne olacaktır? Eksi 25 olacaktır. Gayet basit. Unutmuyorsunuz, çarpma işleminin yutan elemanı ise sıfırdır. Yani bir tam sayıyı biz yutan elemanla çarparsak sonuç sıfıra eşit olacaktır. Artı 13'ü sıfırla çarparsanız ne olur cevap? 0 olur. Bakın ne oldu? Sonuç yutuldu. Cevap 0. Eksi 99'u sıfırla çarparsak yine sonuç sıfıra eşit olacaktır. Tam sayının negatif veya pozitif olmasının hiçbir esprisi yoktur. Gelsin diğer notumuz. Değerli gençler, sıfırdan farklı bir tam sayı düşünün. Bunu eksi 1 ile çarptığımızda bu sayının işareti değişiyor. Yani sonucu doğrudan işareti değiştirerek bulabiliyorsunuz. Bakın örneklere. Artı 21 çarpı eksi 1.
Biz bu tam sayıyı eksi 1 ile çarptığımız için sonuç daima bunun işaretinin tersi olur. Yani 21'i yazarsınız, işaretine artı. Bunu eksi yaparsınız, olay biter. Diğer örneğe bakalım. Eksi 36 çarpı eksi 1. Bir tam sayıyı eksi 1 ile çarptığımızda ne oluyormuş? Sadece işaretini değiştirerek sonuca ulaşabiliyormuşuz. O zaman 36'yı yazdınız. İşareti eksiydi. Hemen değiştir, artı yap, olay biter. Veya dersin ki hocam eksi ile eksinin çarpımı zaten pozitif, yani artı. 36'yı 1 ile çarptık 36. Buradan da yine sonuca ulaşabilirsiniz. Aynı mantıkla artı ile eksinin çarpımı eksi dersiniz. 21 çarpı 1'den yine eksi 21 sonucuna ulaşmış olursunuz. Çünkü işaretler farklıysa sonuç negatif olacaktır. Bunu da aklınızdan çıkarmıyorsunuz. Evet, konumuz bitmiştir. Olayın mantığı bu kadar basit. Şimdi örnek soru çözümleriyle konuyu kavramanızı sağlayalım. Karşımızda bir sayı doğrusu var. Modellenen işlemi beraberce yazacağız. Bakın şimdi sıfırdan başlamışlar. 3'ün katları şeklinde sol tarafa doğru ilerlemişler. Eksi 3, eksi 6, eksi 9, eksi 12. O zaman ben şunu söyleyebilirim. Eksi 3'ün katları şeklinde yol alıyorlar. Peki bunu kaç kere yapmışlar? Ona bakalım. 1, 2, 3, 4. Demek ki arkadaşlar eksi 3'ü biz 4 ile çarparsak ne yapacağız? Buradaki modellenen işlemi yazmış olacağız. Bakalım sonuç doğru mu? Yani eksi 12'yi bu işlem verecek mi? İşaretlere baktınız farklı. Eksi 3 artı 4. İşaretler farklıysa sonuç ne olacaktır? Negatif olacaktır. Bakın işaretler farklıysa sonuç her zaman negatif olur demiştik. 3 kere 4 sonuç 12. Cevabımız eksi 12 diyoruz. Bakın eksi 12'yi verdi. Demek ki burada modellenen işlem eksi 3 çarpı artı 4 eşittir eksi 12 işlemidir. Kaptınız mı? Kaptınız. Gelsin ikinci sorumuz. Arkadaşlar bu soruda sayma pullarından olayın mantığını kavramanız için gayet güzel bir soru. Bakın boş bir kutucuğumuz varmış. Ardından bunun içine gruplar halinde eksiler gelmiş. Gruplara baktığımızda hepsinin dörderli olduğunu görüyoruz. Kaç tane grup gelmiş bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane grup gelmiş. 5 tane grup var. Artı 5. Peki her grupta kaç tane eksi var? Bakın 1, 2, 3, 4. Yani 4 tane eksi olan 5 tane gruptan bahsediyoruz. Demek ki burada kaç tane eksi var diye bir soru sorsam nasıl bir işlem yaparsınız? Hocam 5 grup var, yani artı 5 diyorum dersiniz. Her grupta 4 tane eksi var. Bunun için de eksi 4 yazarsınız ve arkadaşlar bunları çarparsınız değil mi? O zaman sonuç ne olur? Artı ile eksinin çarpımı, işaretler farklı, sonuç negatif olur. 5 kere 4 20. Cevabımız eksi 20 olacaktır. Dolayısıyla burada modellenen işlem nedir dersek şunu söyleyeceğiz. Artı 5 çarpı eksi 4 eşittir eksi 20 işlemidir diyeceğiz. Olay bu kadar basit. Geçiyorum 3. örneğime.
Burada arkadaşlar bazı işlemlerimiz var. Üçgen yerine yazılması gereken tam sayıları teker teker bulacağız. Hemen birincisine baktım. Eksi 5'i üçgenle çarptığımda sonuç artı 45 çıkmış. Şimdi birincisinin işareti eksi. Üçgenin işaretini bulacağım. Bununla çarptığımda sonucumuz artı oluyor. Biz eksiyi neyle çarparsak sonucumuz artı çıkar? Tabii ki yine eksiyle. Çünkü eksiyle eksinin çarpımı nedir? Artıdır değil mi arkadaşlar? İşaretler aynıysa sonuç artı çıkıyordu. O zaman üçgen yerine yazılması gereken tam sayının işareti eksi olmalı. 5 ile kaçı çarparsam 45 olur? 9'u. O zaman üçgen yerine eksi 9 yazılmalıdır. Bakın eksi ile eksinin çarpımı artı 5 kere 9 45. Cevabımız eksi 9 olacaktır. Burada şöyle bir yöntemde izleyebilirdiniz. Biz artı 45'i eksi 5'e bölersek yine üçgeni bulmuş oluruz. Yani şunu da yapabilirsiniz. Bu da ikinci yol olsun. Şöyle ayırıyorum. Ne yapacağız burada? Artı 45'i değerli arkadaşlar neye böleceğiz? Eksi 5'e böleceğiz. Bakın artının eksiye bölümü eksi dersiniz. 45'i 5'e bölersiniz. Cevap yine eksi 9 olarak bulunmuş olur. İkincisine baktım. Üçgen ile eksi 12'yi çarptım. Sonuç artı 36 çıktı. Acaba üçgen yerine ne yazacağım? Ne yapabiliriz? Yine ikinci yolu doğrudan kullanabiliriz. Yani deriz ki biz artı 36'yı eksi 12'ye bölersek doğrudan üçgeni bulmuş oluruz. Şöyle yazalım. Üçgen eşittir diyorum. Artı 36 bölü eksi 12 diyorum. Bu durumda arkadaşlar işaretlere bakarız. Artıya eksi, işaretler farklı. Bu durumda sonuç negatif çıkar. 36'yı 12'ye bölerseniz 3 gelir. Çünkü 36'nın içinde 3 tane 12 vardır. Dolayısıyla üçgen yerine ne yazılacakmış? Eksi 3 yazılacakmış. Hemen cevabı yazıyorum. Cevabım eksi 3'müş. Üçüncüsüne baktık. Eksi 99'u üçgene böldüğümüzde sonuç artı 11 çıkmış. O zaman ben eksi 99'u artı 11'e bölersem üçgeni bulmuş olurum. Yazalım. Üçgen eşittir diyelim. Ne olacaktır? Eksi 99 bölü artı 11 olacaktır. Arkadaşlar negatif bir sayının pozitif bir sayıya bölümü nedir? Tabii ki negatiftir. Çünkü işaretler farklıysa sonuç negatif olur. 99'u 11'e bölerseniz sonuç 9 çıkar. Yani üçgen yerine yazılması gereken sayı ne olacakmış? Eksi 9 olacakmış. Gayet basit. Sonuncusuna bakalım. Bu sefer üçgeni artı 20'ye böldüğümüzde sonucu eksi 4 olarak bulmuşuz.
Üçgeni nasıl buluruz buradan? Tabii ki artı 20 ile eksi 4'ü çarparak yazıyorum. Üçgen eşittir diyorum. Artı 20 çarpı eksi 4. Bu durumda arkadaşlar üçgeni nasıl buluruz? Artı ile eksinin çarpımı eksi deriz. 20 ile 4'ü çarptığımızda sonuç 80 olur. Demek ki üçgen yerine eksi 80 yazılmalıymış. Hemen onu da yazıyorum. Buraya yazılması gereken tam sayı eksi 80 olacak. İsterseniz kontrol edebilirsiniz. Bakın eksinin artıya bölümü eksi, çünkü işaretler farklıysa sonuç negatif. 80'i 20'ye bölerseniz sonucu 4 olarak bulursunuz. Gördüğünüz gibi işlem sağladı, problem yok. Gelsin dördüncü örneğimiz. Bir işlem verilmiş, bu işlemin sonucu bizlere sorulmuş. Burada dikkatli olunması gereken nokta işlem önceliği. İşlem önceliğini gözden kaçırmıyoruz. Öncelikle arkadaşlar ilk köşeli parantezden başlayalım. Eksi 20 artı eksi 6 çarpı eksi 4 işlemini görüyoruz. Doğrudan eksi 20 artı eksi 6 ile başlamayacaksınız. Bakın burada arkadaşlar bir işlem önceliği var. Önce ne yapıyoruz? Çarpma işlemini yapıyoruz. Ardından toplamaya geçiyoruz. Hemen şurayı yapalım. Eksi 6 çarpı eksi 4. Eksi ile eksinin çarpımı artı diyorsunuz. 6 kere 4 24. Burası artı 24'müş. Devamında diğer köşeli parantezi de halledelim. Sonra bunları çıkaracağız. Eksi 1 artı eksi 21 bölü artı 7. Hemen eksi 1 artı eksi 21 demeyeceğiz. Bakın yine arkadaşlar burada ne var? İşlem önceliği var. Önce ne yapıyoruz? Bölme işlemini yapıyoruz. Eksinin artıya bölümü eksi olacak. 21'i 7'ye böldüğümüzde bu kısımda eksi 3 olacak. O zaman düzenleyelim. En başta kim var? Eksi 20 var. Şöyle köşeli parantezi yeniden yazıyorum. Devamında artı, burayı da artı 24 bulmuştuk zaten. Köşeli parantezi kapadım. Arada eksi yazdım. Yeniden açıyorum. Eksi 1'i yazıyorum. Devamında artı yazdım. Şu kısmı da eksi 3 olarak bulmuştuk. Şimdi bu işlemi yapacağız. Eksi 20 artı artı 24. Eksiler 20 tane, artılar 24 tane. Hangisi fazla? Artılar fazla. Onlar kazanacak. Kaç fazla 24 20'den? 4 fazla. O zaman bu kısım artı 4 çıkacak. Eksi diyorum. Eksi 1 artı eksi 3. İkisi de negatif. O zaman güçlerini birleştirdiler. Ne oldu? Eksi 1, 3 daha 4 oldu. Evet, cevabımız artı 4 eksi eksi 4 oluyor. Ardı ardına iki tane eksi gördüğümüzde bunları ne yapacaktık arkadaşlar? Tabii ki artıya dönüştürecektik. O zaman bunu düzenliyorum. Artı 4 artı artı 4 yazıyorum. Olay bitmiştir. Artı 4 artı 4 daha cevabımız artı 8 olarak bulunmuş olur. Gayet güzel bir soruydu. Evet, son sorumuza geçiyoruz. Güzel bir soruyla final yapıyoruz. Bir şehrin pazartesi günü ortalama sıcaklığı 4 santigrat derece olarak belirlenmiş. Bu şehrin ortalama sıcaklığı her gün 3 santigrat derece düşmüş. Ne diyor bana? Buna göre perşembe günü şehrin ortalama sıcaklığı kaç santigrat derece olarak belirlenir? Şimdi arkadaşlar şöyle bir yazalım. Pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe. Elimizde 4 tane gün var. Birinci gün sıcaklık bizlere verilmiş 4 santigrat derece. Ne diyor bana? Acaba perşembe günü ortalama sıcaklık kaç santigrat derece olur diyor. Kural neydi? Her gün 3 santigrat derece sıcaklık düşüyordu. Düz mantıkla işleme şöyle devam edebilirsiniz. Salı günü 3 santigrat derece düştüğünde artı 1 santigrat derece olacak. Bir daha 3 çıkardığımızda eksi 2 santigrat derece olacak. Bir daha 3 çıkartırsanız sonucunuz eksi 5 santigrat derece olur. Peki böyle uzun uzun uğraşmaya gerek var mı? Yok. Bakın sıcaklık her gün 3 santigrat derece düşüyor. Kaç kere düştü perşembe gününe kadar? 1, 2, 3 kere düştü. O zaman 3 çarpı 3'ten 9 santigrat derece ne olacak? Azalma miktarı olacak. Pazartesi günü sıcaklığımız artı 4 dereceydi. O zaman arkadaşlar 4'ten 9'u çıkardığınızda doğrudan eksi 5 santigrat derece olarak perşembe gününün sıcaklığını yine bulmuş olursunuz. Bu da kullanacağınız bir diğer yöntem. Evet değerli öğrenciler, bu dersimizde sizlerle birlikte tam sayılarla çarpma ve bölme işlemlerini süper bir şekilde işledik. Örnek soru çözümleriyle konuyu kavramanızı sağladık. Umarım verimli olmuştur. Diğer dersimizde tam sayıların kuvveti konusunu işleyeceğiz. Derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.